If you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I
Y G Ice Cream teaser fotoğraflarını sonunda yayınladı. Tüm fotoğraflar çok güzeldi. Bayıldım. Fotoğrafların hepsinde yaz havasını vermişler ve renkler çok güzel seçilmişti. Asıl konuya gelirsek, geçenlerde Rose'nin teaser fotoğrafı netizenler arasında sert bir tartışmaya sebep olmuş. Rose'nin teaser fotoğrafının Blackpink'in diğer üyelerinden farklı olduğu noktasına değinmişler. Jisoo, Jennie ve Lisa yüksek kaliteli fotoğraflara sahipken Rose'ninki onlara kıyasla bulanık gözüküyormuş. Yüzüne diğer üyelerdeki gibi flash yokmuş. Ve onun fotoğrafı diğerlerine göre daha karanlık duruyormuş. Arka plan bile diğer üyelerden daha farklı bir yerde gibiymiş. Bu netizenlere Rose'nin teaser fotoğrafının eski bir fotoğraf gibi gözüküyor olmasını düşündürtmüş. Blinkler Rose'nin teaser fotoğrafının diğer üyelerden farklı bir zamanda çekildiğini düşünüyor. Ayrıca fanlar yine Rose'nin makyajının düzgün yapılmamasına sinirli. Saç stilini de değiştirmemişler. Bazı kişiler Rose'nin teaser fotoğraflarında diğer üyelerden daha az belirgin gözüktüğünü düşünüyor. Bu farklılıklar onlara Rose için adaletsiz bir durum olduğunu hissettirmiş. Rose'nin diğer üyeler kadar önemsenmediğini düşünüyorlar. Sizce netizenler boş mu yapıyor yoksa gerçekten haklılar mı? Düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın, öpüyorum.